Hoş geldiniz. Hafta sonu bültenini değerlendireceğimiz programımızda bugün stüdyoda Senih Yurga, Ozan German, Onurcan Özyurt ve ben Barış Düşmez sizlerle beraberiz. Hafta sonu oynanacak bültenden seçimlerimizi sizlerle paylaşmak üzere buradayız. Yine hızlı bir girişle bugünün haftanın maçlarına kim başlamak ister?
Ben başlayayım. E, Hatayspor Beşiktaş maçıyla başlayayım. E, şimdi Volkan Demirel göreve geldikten sonra üst üste iki galibiyet aldı ama daha sonra üçüncü maçında kaybetti ligde Hatayspor. Volkan Demirel şunu söyledi, yani kötü oynadığımızın farkındayız. Sadece skora e, odaklı gidiyoruz dedi. Ancak kupadaki Düzce maçını da seyrettim. Kaybettiler. E, yani çok da kötü kadro yoktu. Simon Faletler oynadı ki kırmızı kart gördü. E, Ribeiro oynadı. Ben hiç beğenmedim Hatayspor'u. Kazandığı maçlarda da beğenmedim. Şimdi Beşiktaş'ın kazanmaya ihtiyacı var. Weghorst sakat ama yani orada kullanabileceği ve son maçta gol atan Cenk Tosun iyi durumda ve istekli ve ayrıca bugüne kadar kanatta oynamasına rağmen ilk başlarda gol atan ve kanatta oynamayı hiç istemeyen bir Muleka var. Belki de Muleka'yı e, gerçek yerinde oynatacak. Dolayısıyla e, Weghorst'un yaptığı işler tabii ki daha farklı ama e, elinde alternatif olarak Cenk Tosun, alternatif olarak Muleka olan bir Beşiktaş çok da büyük sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum ben. E, ben galibiyetlerini bekliyorum Beşiktaş'ın.
Ne Ghezzal da yok. E, Weghorst'un yanı sıra. İkisi de sakat.
Saiz.
Aynı, aynı şey. Yani Gedson'un oynaması muhtemel ama ya Beşiktaş'la ilgili oyundan ziyade, yani ortaya koyduğu futboldan ziyade Valerien Ismael üzerindeki baskı çok önemli. Ciddi bir baskı var. Ahmet Nur Çebi'nin yapmış olduğu açıklama bence e, ilerisi için tarihsiz bir açıklama. Neden? Yani kesinlikle göndermeyeceğiz. Biz çok gördük. Yani birçok başkan vardı. Hatta hocayla basın toplantısı yapıp arkasında izlediği hocaları üç gün sonra görmedik yanında.
Ama şu anki pozisyonda ne, ne söylemeli ki? Bunu söylemeli yani.
Güveniyoruz, destekliyoruz. Biz değişiklik düşünmüyoruz. Başka bir açıklamadır. Kesinlikle göndereceğiz. Başka bir açıklama. Bence e, şöyle sorayım o zaman. Hatay'a kaybetti, Galatasaray'a kaybetti. Sizce kalır mı Valerien Ismael? İmkansız.
Gidecek gibi.
Kalamaz.
İmkansız kalamaz ya. Kalma ihtimali yok. Ama Valerien Ismael'in ben Beşiktaş'ta başka problemler yaşadığını düşünüyorum bir de üstüne. Başka sıkıntılar yaşanıyor bence e, orada. Çok uzatmayayım. E, Hatay
Uzatalım ya. Düşündüğün tahmin edeyim ben de. Şu mu?
yani ya oyuncular istemiyordan ziyade böyle çok uç olmasa da bir kimya uyuşmazlığı, bir problem yaşanıyor gibi geliyor bana.
Oyuncular istemiyor mu hocayı?
Bazı oyuncularla arasında bir sıkıntı yaşanıyor gibi geliyor ki bu çok da normal. Birçok dünyanın en ünlü hocaları bile bazı kulüplerde, dünyanın en büyük kulüplerinde oyuncularla problem yaşıyor. Bu olabilir ama hani altmış üçte değişiklik yapsana diyen taraftar baskısıyla Cenk'i alıp Cenk'in gol atması, at, gol atması çok önemli değil de baskıyla o değişikliğe gitmesi, e, Gedson'u hiç düşünmemesi, Gedson gibi bir adam hiç on birde yani e, düşünmemesi, e, problemler var bence Beşiktaş'ta.
Baskısı.
Bu maçın özelinde de şunu söyleyeyim. Hatayspor hırsı çıkacak. Volkan Demirel iki maç kazanarak başladı Hatay serüvenine. Mağlubiyet ve kupadan elenmeyle geliyor Beşiktaş'ın karşısına. E, bence Hatay'da gol bulur. Beşiktaş da e, mevcut kadrosu cevap verecektir. Güzel maç olacak ama taraf için zor maç bence.
Valla kritik bir doksan dakika bekliyor bizleri. Ben Valerien Ismael Hoca'nın taktiksel anlamda başarılı olduğunu düşünüyorum. E, iki tane eksiği var bence. Birincisi on birde düşündüğü oyuncuları tercih ederken biraz daha bence dikkat etmeli. Bir de değişikliklerde dikkat etmeli.
Ya Dele, Dele Alli,
Tek hatası, tek
Neler oynamaz abi.
Dele Alli, Dele Alli yani bu kadar
hatası Dele Alli.
Bir kere Ge- Gedson hiç kesilmez.
dökülen bir adam nasıl oynar ben anlamıyorum ya. E Gedson hayır hani
Derbinin en iyilerinden Salih çıkmaz bence. Dele Alli oynamaz abi.
işte bence bu arada Barış şöyle kat, yani sana katılıyorum. Değişiklikler kadro yanlış zaten söyledim. Katılmıyorum. Bence taktik olarak da bazı problemler yani rakibe göre yaptığı hamleler yok. Rakibe göre düzenlediği dizayn yok, düzen yok. Ee, ben ilk ya da ikinci hafta söylemiştim. Ee, hem Valerien Ismael hem de Okan Buruk için yılın sonu ne olacak soru işareti. İlk değişikliği Beşiktaş'tan bekliyorum demiştim. Ona doğru gidiyor bence iş. Her ne kadar Ahmet Nur Çebi Sayın Başkan söylese de zor yani.
O değişikliklerin yapılacağı takımlar da yakın zamanda <laughs> karşı karşıya gelecekler.
E, karşı karşıya gelecekler. Zor yani. Çok zor.
O zaman o zaman
Çok zor. beş Kasım'da derbi var.
o zaman bir şey olacak.
Çok zor. Yani, yani iki takımın hocalarının sezonunu bitirmesi, ikisi de, yani ikisinin de bitirmesinin zor olduğunu düşünüyorum ben.
Tarihi verdin sen. beş Kasım ikisi için de çok önemli.
Evet.
Ozan German buyurun.
Hatay Beşiktaş, Hatay Beşiktaş maçıyla ben başladım.
Telefon, telefona bak.
Tahmini ben verdim. Ben,
Ama bir girdin Valerien Ismael dediğimiz zaman orada.
ben hiçbir şey söylemedim. Ben tahminimi verdim.
Vücudu
Çıktım işin içinden.
Peki.
Artık ikinci maçınız varsa siz söyleyin. Yoksa ben devam
diyor ki
Onurcan da
edebilirim.
devam diyor, devam diyor.
Onurcan Onur, Onurcan seyirci gibi burada izledi.
Başka maçlarla devam edebilirim ben.
Ne diyecek bilmiyorum.
Doğru anı bekliyorum ben. Weghorst'un yokluğunda Beşiktaş'ın uzun top sevdasından vazgeçerek yerden oynamasını bekliyorum. Bu da e, işine gelebilir. Takımın işte Cenk Tosun'un oynaması, Muleka'nın oynaması. Bence daha doğru bir oyun sistemi olacak Beşiktaş için. Galibiyet bekliyorum ben Beşiktaş'ın maç sonucu iki diyerek Serie A'dan maç e, vermek istiyorum ben. E, Görkem'in de özel ricası Roma Napoli maçını. E, haftanın maçı Serie A'da çok güzel geçmesini beklediğim bir karşılaşma. Napoli bu sezonun en iyi takımı. İşte Milan'ın, Inter'in, Juventus'un sürekli tökezlediği ligde çok ön plana çıkıyorlar. Şampiyonlar Ligi'ndeki Liverpool maçlarındaki performansları yine çok dikkat çekici. E, bu maçta ben Roma her ne kadar yenmesi zor bir takım bence. Buna rağmen Napoli'den galibiyet bekliyorum.
Yani Roma e, beklenmedik yerlerde puan kaybı yapabilir ama böyle hedef maçları Mourinho çok daha iyi oynuyor dönem dönem.
Sakatları da var. Zeki Çelik, Dybala, e, Karsdorp olmak üzere. Karsdorp galiba bu maçta idmanlara çıkıyor, oynayabilir. E, ama sağ tarafta bir problem olduğu kesin Dybala ile birlikte. Diğer tarafta müthiş bir Napoli var tabii ki. Bir de Osimhen eklendi. Sakatlıktan döndü. Şimdi kim oynatacak? Raspadori mi oynatacak? Osimhen'i mi oynatacak? Yoksa yedek kuvvet Simeone'yi mi oynatacak? Simeone'nin oynamayacağı e, kesin ama bakalım Osimhen'le mi başlayacak?
Ne muhtemelen.
Raspadori ile mi başlayacak? Ben de sana katılıyorum. Yani çok tempolu, çok iyi oynuyor Napoli. Napoli galibiyete yakın.
Ama Roma öyle değil. Roma, Roma öyle tempolu oynamıyor.
Yani bir tek tereddütüm Mourinho maçı kitleyebilir mi? Bence bu Napoli'yi durduramaz.
Yani Kvarat'ı özellikle durduramayabilirler diye düşünüyorum ben de. Dybala'nın yokluğu bir de uzun süreli bir sakatlık ki
Abi karşımızda Jose Mourinho var. Ben biraz temkinliyim yine de.
Bakalım geçen maça Tammy Abraham ve Belotti'yi aynı anda oynattı. Çift forvet oynattı. Bu maçta ikisini aynı anda mı oynatacak yoksa bir tane daha orta saha oyuncusu mu oynatacak? Tek forvetle mi çıkacak? Göreceğiz ama e ne olursa olsun Napoli bir adım önde.
evet.
Kornerler. Ben değerlendiririm. Roma, Napoli daha fazla korner. Korner taraf üstü Napoli.
Şu an yok da işte şu an yok. Ben de ona baktım da herhalde maç günü gelecek.
Maç günü
Canlıda.
Maç günü açılacaktır yani kornerler.
açılıyor canım. Bir aksilik olmazsa diyelim tabii.
Yani bir aksilik olmazsa bazen tabii e, merkezi bahis sistem kaynaklı problemler de olabiliyor. Geçen sene çok kötü bir maç olmuştu sıfır sıfır. Öyle olmaz herhalde. Kötü bir maç olmaz bence.
Serie A'da bir de Atalanta-Lazio mücadelesi var.
Atalanta da iyi bu sene. Yani güç kaybet güç kaybetmesine rağmen e, biraz daha bir farklı futbol oynamaya başladılar.
İkinci.
Biraz daha dengeli oynamaya başladılar. Atalanta'nın maçları böyle gitgelli olurdu. Artık e, Gasperini biraz sistem değiştirdi. E, bir sıfır olsun yani Simeone tarzı skorlar almaya başladı Atalanta. Bu da onu zirveye taşıdı. Zirve ortağı yaptı. E, Lazio çok iyi futbol oynadığı dönemler oluyor ama dağıldığı dönemler de oluyor. Ben e, dengeli futbol oynayan Atalanta tarafındayım orada da.
Yani ilk beş sıranın dördü bu hafta karşı karşıya geliyor İtalya Serie A'da.
Biraz çarşı pazar karışacak İtalya'da.
Atalanta Lazio'da tam bir gol var maçı görünüyor.
Ben galibiyet bekliyorum Atalanta'da.
Atalanta eski Atalanta değil. Dediğim gibi öyle git çok fazla açık vermiyor artık.
Lazio atar diyorum.
Peki.
Ya eskiden çok keyif veriyordu Atalanta ama çok puan kaybediyordu. Şimdi daha az keyif vererek ha, evet daha pragmatik bir oyun seçti.
Aynen öyle işte onu anlatmaya çalıştım ben de. Sen daha güzel cümlelerle anlattın.
Geçen, geçen hafta herkes Lazio Udinese maçına K G var dedi. Hani iki takıma çok gol atıyor diye gol yok.
sıfır sıfır bitti.
Sırf gol yok.
E Beşiktaş Fenerbahçe maçı da öyle bitmişti.
Evet evet Beşiktaş Fenerbahçe.
Yani herkes böyle atar dedi. Bir tek Fırat Aydınus skor verdi sıfır sıfır diye.
Yani Beşiktaş Fenerbahçe maçının dinamikleri tabii bambaşka da hani şu an şu yüzden söyledim. Ee, ona tutunup oynamak Atalanta maçı özelinde çok doğru olmayabilir anlamda söyledim.
Ben zaten gollere gitmedim. Barış Düşmez gitti gollere. Ben direkt Atalanta galibiyetini önerdim.
Seni ben üç santraforda konuşmadın. Galatasaray maçına götüreyim.
<laughs> Evet.
üç santrafora özel konuşmadı ama bültende ne var da konuşacak.
Şimdi konuşacağım sonra o Ozan German diyecek on dakika konuşun diyecek sonra.
Galatasaray Alanya.
Yani, tahmini ver çık.
Zor maç. Zor maç.
<laughs>
Verdiğim için zor maç abi. Hadi git, eve çıkacağım gideceğim yani.
Senin Yurgan tahmini bu mudur yani? Zor maç mıdır?
Zor maçı.
İşin içinde Alanya varsa
Değil tabii canım. İşin şakasını şaka yapıyorum da. Alanya e, çok kötü gidiyor. Neden? Çok kötü dememden kastım şu. E, biz bu Alanya'ya alışmadık. Yani Alanya kötü bir e, dönemden geçiyor ama Alanya Galatasaray maçlarını takımın başında Erol Bulut da olsa, Farioli de olsa iyi oynuyor Galatasaray maçlarını. E, yine iyi oynayacaktır ama Galatasaray'ın tabii işte e, Kayserispor'dan mağlubiyetle sahaya çıkması, çünkü aradaki yani Kastamonu maçının çok bu maçının bir önemi e, bu kadar neden bu kadar büyüdü onu da anlamadım ben.
önemi yok. Ya antrenman.
Yani maç sonu bu kadar kutlamalar yapılacak bir maç değildi bence. E, sonra böyle sosyal medyaya videolar düşüyor işte. Öyle bir, yani Kastamonu'da bu kadar kutlama yaparsan bu videoları da izlemek zorunda kalırsın.
Maç önü şaşırdım ben. Okan Buruk'u çağırdılar. Okan Buruk yumruk şovu yaptı böyle.
Yani o Okan Buruk'a şu. Şimdi Kayserispor maçından sonra herkes e, birinci sıraya Fatih Terim yazıp bu takımı Fatih Terim yönetmeliden e, yola çıkarak bir destek olmaya çalıştılar ama maç sonu Galatasaray'ın
Okey. Hayır hayır şunu anlatacağım. Okan Buruk'u çağırırsın, Okan Buruk böyle yapar. Teknik direktörsün, futbolcu değilsin ya.
e, Okan Buruk da e, ona ona geleceğim.
Bunu bunu yapmana
Şimdi Okan Buruk da tabii Kayserispor maçından sonra sosyal medyayı ben bu kadar takip eden bir hoca görmedim bu arada. Çok enteresan. E, çünkü maç sonu işte bazı on birler geliyorum. Demin de aynı şey söyledim. Maç sonu bazı on birler geliyorum. İki yerli yazıyorlar diyor. Yani hocam senin işin sosyal medyada yazan on birler değil ki. Senin işin Kayserispor maçında Mertens'i sola koyup Mata'yı ortaya atıp Galatasaray'ı ofansta e, sıfıra düşürmemek. Böyle bir orta sahaya çıkıp top kaybetme rekoru kırmamak veya sekiz dokuz yeni transferden bir gol katkısı almamak. Senin işin bu hocam yani. Ee, zor. Galatasaray'ın işinin kolay olduğunu uzun zaten çok rahatım şundan dolayı. İlk hafta ne diyorsam sekizinci dokuzuncu hafta Galatasaray'la ilgili aynı şeyi söylüyorum. Çözümlenmesi gereken birçok problemler Galatasaray'da çözülemedi. Çözülecek gibi de açıkçası ben mevcut teknik kadroyla olacağını düşünmüyorum. Umarım yanılırım bu arada.
uzun vadede senin Yurga'ya katılıyorum. Sıkıntı olabilir ama e, Galatasaray'da Alanya maçında ben zor da olsa kazanacaklarını düşünüyorum.
Ha bu da çok özür dilerim. Ee, son iç, iç saha maçlarına bakıyorsun.
Gol yiyor.
Ee, gol yiyor ve Gaziantep maçı taraftar müthiş bir baskı, müthiş destek döndü geriye. Konya maçı müthiş destek döndü geriye. Yani iç sahada zaten e, taraftarın yoğun ilgisi, baskısı da iç sahada bir şekilde dönüyor da yok takım bir şey oynamıyor yani. Çok pardon.
Ee, şimdi yabancıları oynatmak için sol bekte Kazım'ı oynattı. Fatih Terim hatırlayacak olursan, hatırlayacak olursanız geçen senenin başında gerektiği zaman yerli kaleci de kullanacağız dedi. Hiç kullanmadı.
Yok çünkü.
Hiç kullanmadı. Ama bu sene var. Yani Giresunspor formasıyla iyi işler yapan Orkun var.
Bakalım orada da Türk e, kullanacak mı?
Ama böyle başlayan bir Muslera varken hani Antalya maçının kahramanı, Konya maçının kahramanı, hani her maçta Muslera acayip şey yapıyor.
Ama orada orada biraz korkuyorlar diye düşünüyorum. Muslera'yı kesmeye korkuyorlar diye düşünüyorum. Çünkü bir kaleci bir kaleci hatasıyla mağlup olurlarsa onun hesabı çok daha farklı olur ama Alanya iyi durumda değil.
Ama iyi de oynuyor bir de. Tabii tabii.
Ben Galatasaray galibiyeti bekliyorum.
Yüzde yüz hemfikiriz. Alanya iyi durumda değil yani. Giresun'la oynadılar, berabere kaldılar. Giresun'un durumu ortada. Hatay'a yenildiler. Hatay'ın durumu da bence ortada. E, Antalya'ya yeniyorlar. Antalya'nın durumu da ortada.
Ama Hatay o Hatay değil yani. Neyse.
Yani Alanya Galatasaray için zor maç olmaz.
Ben Southampton Arsenal maçına geçmek istiyorum.
<laughs> Onur'a bak, burada
Çok kısa.
Güzel.
ortalık yanmış.
İlgilenmiyorum Galatasaray maçıyla ilgili.
Ortalık yanmış, birbirimize girmişiz diyor ki Southampton dedi, inanılmaz bir şey ya.
Çok uzattınız diyor.
En, en azından de ki ya Galatasaray bence de kazanır dedi.
Çok uzattınız diyor. Doğru söylüyorsunuz.
<laughs> Southampton dedi ya. Buyur.
Lider Arsenal'ın bu maçı da boş geçmeyerek genelde zorlandığı Southampton deplasmanında ki hafta içerisinde City ile oynamaları gerekiyordu normalde. Oynayamadılar. Elizabeth'in vefat ettiği hafta ertelenmişti o karşılaşma. Londra'da yeterli polis olmadığı gerekçesiyle. P S V maçından buraya geliyorlar. Yorgun olacaklar ama rotasyon yap- yaptı Arteta P S V maçında. Galibiyetini bekliyorum ben Arsenal.
Kraliçe Elizabeth.
Evet.
Değil mi? Elizabeth yani Elizabeth.
Kraliçe ikinci Elizabeth.
<laughs> Hayır. E, Kraliçe Elizabeth yani. Onun bir ünvanı, bir şeyi var yani.
İkinci.
Acayip bir maç vereceğim bu arada.
Buyurun.
Onu arıyorum bir yandan da.
Yeni Malatya Göztepe mi?
Aa pardon, Barış bir şey söylüyordu. Bu acayip maç olur mu ya?
Kraliçe iki, ikinci Elizabeth dedim ben de.
Ya Barış tamam şu buraya da kronoloji yapmayacağız bütün İngiltere kraliyet tarihini.
Onu da ekledim. A- aslında aslında beyefendinin konuşacağı maç bence Chelsea Manchester United maçı olmalıydı Premier Lig'de.
Yok abi, Southampton dedi çıktı işin içinden ya.
Ona da <laughs> ona da gelir de
Cumartesi. Acayip bir maç vereceğim.
alalım.
Alalım mı?
Uzun bir dakika.
Hangi günler?
Dün gece
Bir dakika. Uzun zamandır Bültende Ne Var programında sen böyle iddialı iddialı girmezsin.
evet Süper Lig harici bir de yo acayip bir maç derken ben futbol izlemeyi sevenler için önce acayip bir maç vereceğim.
Galiba Güney Amerika'dan geliyor.
Evet evet. Ee, şimdi biz Perşembe günündeyiz.
Alacağım.
Yani biz çekimleri Perşembe günü yapıyoruz. Neden gün verdiğimi söyleyeyim. Bu maç Cumartesi günü yirmi üçte ve ben dün gece e, gece üç buçuk dörtte başladı. Sabaha karşı altıda bitti maç.
Ha,
E, Toluca Club Amerika maçını seyrettim. Meksika'da playoff yarı final ilk maçı.
Meksika.
Yani YouTube'da özeti var. İsteyenler oradan da on dakikalık geniş bir özet koymuşlar. Yani tribünler, atmosfer falan gerçekten mükemmel bir maç oldu. E, iki bir Toluca maçı kazandı. Ama maçın dört üç falan bitmesi lazım. Ya da üç dört bitmesi lazım. O kadar yüksek tempoda, o kadar mükemmel bir maç oldu. Şunu söyleyeceğim. Ee, yine aynı şekilde yüksek tempoda yarı finalin rövanşı olacak. iki birin rövanşı maçı bu. Club Amerika ilk yarı gol atar. Çok güvendiğim bir bahis e, bu maçta. E, ikinci güvendiğim bahis çok düşük bir oran var ama Club Amerika'nın rövanşta kazandığını düşünüyorum ki son üç maçı ya da dört maçı gol yemeden de kazandı. üç sıfır, iki sıfır, bir sıfır kendi sahasında. Bir de şunu söyleyeyim. Bu maç gerçekten müthiş bir maç olur. Eğer futbol, Güney Amerika futbolu izlemek isteyenler varsa bence bu maçı izlesin. Güzel maç olacak.
Sende bir şey var galiba önereceğin.
Yani şey Kuzey Amerika'ya diye hafif bir <laughs> düzeltme yapayım.
Yok, bana şaşırdı.
Güney Amerika'da <laughs> kafa dört altı uyumadı ya onu.
Ha pardon pardon evet evet yani aynen aynen. Şey, hep Brezilya, ay hep ondan değil, Brezilya Arjantin'de hep kilitlendik.
<laughs> Evet.
E, Kuzey Amerika yani gitmediğim yani son, ben çok izledim orayı yani Güney Amerika'yı, Kuzey Amerika'yı çok izliyorum. Şu aralar çok fazla izleyemiyorum yoğunluktan dolayı ama e, orada da çok güzel tercihler çıkıyor. Buradan da ben Mertcan'ı anayım. Mertcan Bulca'yı. E, o çok yakından takip ediyor. Biz de Tolga Kaplan'la beraber. Yani çok keyifli maçlar oluyor. Güzel tercihler çıkıyor oradan. O yüzden de oraya değinmek istedim.
Ha peki haftanın maçına gidelim.
Fenerbahçe Başakşehir mi?
Evet.
Ne olur?
Gidelim. Fenerbahçe kazanır.
Alt olur abi.
Alt olur.
Çok riskli tercih. Yapma. Yapma yani. Yanarsın.
Yani bir, bir yan bir yandan katılıyorum çünkü neden katılıyorum?
Yapma. Fenerbahçe'ye oynamak çok zor altı.
Jesus bu kez savunmayı bu kadar öne çıkartmayacaktır.
Abi bir, bir şey sö-
Yani baş ya
Konu değil ki ama ya.
Ankaragücü maçında da sonucu bulduktan sonra bir adım ikinci yarı ileri gitmedi.
tamam bunu da oynayabilir.
Gitti üç oldu.
Bu, bak bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Zaten gidince üç oldu.
Bunu da bunu da oynayabilir mi gösterdi. Yani pas futbolu da oynayabilirim, oyunu soğutabilir mi de gösterdi.
Ben ha, ha, aynen alırım skoru beklerim
Dururum dedi, beklerim dedi, uyuturum dedi. Evet
Yani her şeyi
dedi.
uyuturum dedi.
her şekle uyarım diyor.
Bir de şunun farkında mıyız? Fenerbahçe e, maç işte yirmi üç Ekim'de, yirmi iki Ekim'de kaçıncı maç oluyor ya? kırk günde.
Başakşehir için de aynı şeyler geçerli.
Efendim?
Başakşehir için de aynı şeyleri söyleyebiliriz.
Rotasyon olarak kim peki daha
O,
Daha geniş
fazla
o ya
kadro.
gücü var, kadro genişliği.
Başakşehir'in de geniş canım.
Fenerbahçe kadar olduğunu düşünmüyorum ben.
Tabii Fenerbahçe'nin Süper Lig'de uzak ara bence.
Ya bu arada şu anlamda söylüyorum.
Geniş olarak kadrosu.
Yok şunu söyleyeceğim.
Şimdi Başakşehir'in kadrosunun farkında değilsiniz.
Hayır hayır.
Yok yok şunu söyleyeceğim.
Fenerbahçe'ye çok odaklandığınız için.
Hayır hayır Fenerbahçe odaklandığından dolayı değil. Şundan dolayı ben kadrosu genişledim. Şimdi iki, iki senle ben ben Fenerbahçe'nin başındayım, sen Başakşehir'in başındasın. yedi maç on birini yaz Başakşehir'in, Fenerbahçe'nin yaz. Kim hani e, neyi ne kadar doğru kullandı, neyi ne kadar iyi kullandı veya ne kadar verim aldı.
Yazalım.
Skor katkısı olarak da özellikle
Tamam, Başakşehir de çok iyi. Bir tek şey yenildi. Sivas'a yenildiler.
Karagümrük sıfır sıfır.
sıfır sıfır. E, Fenerbahçe'de e, kim? Ümraniye üç üç.
Tam gol olarak söylüyorum ben zaten. Şey sonuç olarak demedim. Yani e, Fenerbahçe'nin
Ya iki takımın da aslında şöyle bir özelliği var. Rakiplere göre konsantre oluyorlar. Yani hafife aldıkları rakipler çok gollü geçiyor. Ama ciddi rakiplere konsantrasyon alt bitiriyor maçları.
Şimdi Başakşehir'in de elinde iki tane on bir var. Yani sadece Fenerbahçe'de yok bu lüks. Başakşehir'de de var. Avrupa'da iki tane Türk bek kullanıyor. Hasan Ali Şener, bazen Ömer Ali. Ee, Türkiye Ligi'nde Kaysara'yla öbür bek adını unuttum. Yine yabancı. Onu kullanıyor. E, stoperleri değiştiriyor. Yusuf Endiaşmi'ye oldukça formda gidiyor, gol atıyor. Forvetlere bakıyorsun. E, Traore'yi aldı. E, Okaka, Polonyalı var, Sis devamlı değişiyor. Serdar Gürler geliyor. Orası da bayağı değişiyor. Deniz Türüç'le beraber. E, Berkay var. Önde beş altı tane adam saydım sana. Orta sahada değişiyor. Dolayısıyla Başakşehir'de yani onlarda da yorgunluk yok. Emre Belözoğlu da kadrosunu olabildiğince e, efektif kullanıyor.
Başakşehir bu maçı oynadı. Beşiktaş maçı. Rezalet. Beşiktaş'ı bir sıfır yendiği maçta Başakşehir'in şut sayısı bir. Ceza sahası topla buluşma üç ya da iki. Eğer böyle oynarsa Fenerbahçe Kadıköy'de dağıtır Başakşehir'i.
Toparladı.
Dağıtır. Bak öyle söyleyeyim. Bak kaybeder demiyorum. Darmadağın olur Kadıköy'de Başakşehir Fenerbahçe'ye karşı ki Beşiktaş skoru bulsaydı aynı şeyi Beşiktaş da yapacaktı. Skoru bulamadılar.
Emre Belözoğlu kaybettikleri Sivas maçında bizim daha önce mağlup olmamız gerekiyordu.
Çok kötü oynadı bence o maçta.
Çünkü çok kötü oynuyorduk dedi.
Evet. Çok beğenmiyor takımı.
Bazı evet, bazı oyuncularım durumun farkında değil dedi.
Karagümrük maçı da keza aynı şekilde. Evet.
E, durumun farkında olan oyuncularla de, deva, devam edeceğiz dedi ve toparladı.
Kaybetmek isteyen oyuncularla oynamak istemiyorum. Evet.
Hem Avrupa'da hem ligde.
Valla
İşte Fenerbahçe maçına daha konsantre olacaklardır. Kolay maç olmayacak.
kolay değil ama Kadıköy avantajı Fenerbahçe'nin ciddi anlamda kazandıkça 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 moral, ivme, e, motivasyonunun yükselmesi e, Fenerbahçe adına ciddi bir avantaj. Tabii ki bu maç hiç kolay bir maç. Başakşehir'le oynuyorsun yani.
Ama şu
İşte Beşiktaş'a topu verdi veya topu alamadı. Bir kere geldi. bir sıfır yaptı, bitirdi yani.
ben şunu söyleyeyim senin ben o maçtaydım ama genel olarak Başakşehir böyle dep Başakşehir Beşiktaş Başakşehir maçındaydım.
Hangi maçta? Beşiktaş Başakşehir.
Başakşehir deplasman yani deplasmanda tribünlerden çok etkilenmiyor.
Yo, o yüzden demedim ben. Tamam da Başakşehir etkilenmesine gerek yok. Fenerbahçe'ye itici bir güç oluyor.
Tabii orası ayrı.
Ya da Galatasaray taraftarı Galatasaray'a itici bir güç oluyor ki Konya Antep maçlarını döndürdü.
O
Veya Beşiktaş'ın olamıyor taraftar gibi. Hani bunlar ayrı bir durum ama e, Fenerbahçe sekiz yıldır şampiyon olamıyor değil mi? sekiz oldu. Kadıköy sekiz senedir ilk kez bu kadar coşkulu.
tabii.
Gittiniz mi hiç Kadıköy'de maçı bu sene bilmiyorum.
Ve yanımızda var zaten.
Ha yok, iç sahada. Hani bir maç izlediniz mi Fenerbahçe maçını?
Ozan German'ın hayır yani genel olarak Fenerbahçe camiasına baktığımız zaman bu seneki heyecanı
Ben gitmedim maça.
Abi yani heyecanı başka.
yok yüksek.
Statta ben şimdi Fenerbahçe stadında taraftar acayip bir şey var. E, eski gücüne gelmek üzere taraftar. Böyle destek anlamında söylüyorum. Bunu da Fenerbahçe futbolcular yapmadı ama. Kenara duran adam yaptı.
yüzde yüz.
Jesus yaptı. Bu işi başaran tek o. Oynamayan da maçın içinde, oynayan da maçın içinde. Bunu oluşturabilirsen zaten işte o zaman bir başarıya gidersin. Bak şampiyon olur olmaz o başka bir şey ama e, o güç, o enerjiyi oluşturdu. Oynamayan, ya oynamayanı bırak. Tribünde oturan bile şeyi yaşıyor. Aynı heyecanı yaşıyor.
Maçı yaşıyor.
Maçı yaşıyor. Bütün böyle yirmi oyuncu, yirmi bir oyuncu havuzunu müthiş kullanıyor. Kiminden çok iyi verim alıyor, kiminden alamıyor. Bu arada Başakşehir için de artık gerçek bir test bu. Beşiktaş maçını evet kötü oynadı ama bakalım burada o sınavı verebilecek mi Emre Belözoğlu özellikle.
Ne diyorsun?
Ben Fenerbahçe kazanır diyorum.
Ben Başakşehir ilk yarıda gol diyorum.
Şey karşılıklı olabilir bu arada.
Başakşehir ilk yarı gol.
Hani ilk yarı karşılıklı olabilir denebilir.
Olabilir.
Sen Chelsea Manchester'a geçeceksin bildiğim kadarıyla.
Allah aşkına bir şey söyle öyle geç. Durduk ya şimdi bir Crystal Palace diye bölme şurayı ya.
Fenerbahçe'den ben de galibiyet bekliyorum.
Heh, yaşa bir şey söyle.
Senih abiyle aynı noktadayım. Geçeyim mi Chelsea?
<laughs> Yani bu ya, hayır biz burada birbirimize giriyoruz abi.
Herkesten izin aldı.
Onu bir Crystal Palace deme yani. Bir şey söyle şu maçla ilgili.
Geç.
Buyur.
Geç hadi.
Senin söz.
Haftanın maçı Avrupa'da.
<laughs> Haftanın maçı diye bir şekilde öne çıkaracak maçı.
Yani on yıl öncenin, hatta on beş yıl öncenin şampiyonluk mücadelesi veren iki takımı. O kadar oldu United. E, zaten on yıldır topa giremiyor, potaya giremiyor da. E, Chelsea Graham Potter'la toparlandı. Brentford'la berabere kaldılar fakat Brentford ligin en zor deplasmanlarından biri orta sıralarda. E, United Tottenham'ı yenerek buraya gelecek. Tottenham'ı perişan ettiler. Tottenham çok kötü oynadı. Ya hem Tottenham kötüydü hem United oynatmadı. Biraz birbiriyle paralel e, bir nokta aslında. İkisi de birbiriyle örtüştü. E, United, ya iki takımı da galibiyete yakın görmüyorum. Çok orta bir maç. Beraberlik bekliyorum öncelikle.
Alt.
E, T G S iki üç önereceğim ben.
Barış'a bak illa yakacak ya adamı. Ha.
T G bir dakika.
Ya ben yandım sen de alt dört üç çıkacak ondan sonra gitti adam.
Bir saniye. Bir saniye abi. Bir saniye abi. Burada Onurcan'ı bitireceğim ben.
İlla yakacak yani.
T G S iki üç gol dedi.
Tamam.
Beraberlik bekliyorum dedi. E
bir bir
bir
ben alt dedim.
abi.
bir bir.
bir bir abi.
Evet.
E tamam iki iki
bir bir.
Ama T G
T G S iki üç oldu.
bir bir abi.
S iki üç beraberlik çok örtüşen tercihler değil yani. iki bir de olabilir, üç sıfır da olabilir. Dolayısıyla orada
Ya adam maçı bir şekilde bir yerden diyecek ki bildim ya. <laughs> iki bir ise iki üç gol.
<laughs> Al.
bir biri de bilecek, beraberliği de bilecek. Hepsini alacak yani.
Keşke üç buçuk alt deseydim ya.
Evet
Yani
O zaman
inanılmaz.
ben bu maça bir bir skor oynarım.
konuşmayacak.
peki Hoffenheim, Bayern Münih maçına geçelim.
Ozan German Hoffenheim'ı.
Almanya'ya gittin.
Gidelim.
Sever Hoffenheim'ı.
Şimdi Hoffenheim hem ligde hem kupada Schalke'yi mağlup etmeyi başardı. sekiz gol attılar. Bir sekiz daha atabilirlerdi.
Sen sen iki maç üst üste Hoffenheim'a denk geldin.
Evet.
Hocayı gönderecek.
Ama iyi oynuyorlar. Şimdi Bayern Münih'te kupada Augsburg karşısında gollü bir maç oynadı. Geriye düştüler. Beşlik bir maç oynadılar ama son beş maçta bir galibiyeti var ligde Bayern Münih'in. Biraz sıkıntı yaşıyorlar. üç beraberlik, bir yenilgi aldılar. Borussia Dortmund karşısında da iki sıfırdan yakalandılar iki ikiye ama hala tabii ki zirveyle arasında sadece dört puan fark var. Dolayısıyla yine Bayern Münih şampiyon olacak.
Yani.
Ama takılması muhtemel rakiplerden bir tanesi de Hoffenheim. Müthiş oynuyorlar iç sahada. Ee, ilk yarıda Hoffenheim gol atabilir. Bunun, bu maçın temiz tercihi riske girmeden ilk yarı bir buçuk üstü bence ama ilk yarı karşılıklı gol var da oran yükseltilebilir.
Deplasman bir buçuk üst. Bayern iki tane atar en az.
Hayırlısı. Trabzon Sivas. Bence
Trabzon kazanır bence.
e, bir kırk üçtü galiba. Yani şu an biz konuşurken bir kırk üçtü de bu maç bir kırk üç maçı değil bence. Çünkü Sivasspor iki lig maçını kazandı. Araya bir de bir sıfırdan geriye gelip Avrupa maçı sıkıştırdı. üçte üçte geliyor Trabzon'u. E, Trabzon bu sahada en son oynadığı maçta Kasımpaşa ile golsüz berabere kaldı. İstanbul'da Beşiktaş'a karşı ne oynadı?
Trabzon bilmiyorum. Hiçbir şey oynamadı.
Hataları değerlendirdi.
Evet.
Bak hiçbir şey oynamadı.
Hiç.
Hataları yani bir de e, tırnak içinde gerçekten çok komik hatalar. Hani böyle kendi kalesine atma değil.
Yani
Bariz e, yanındaki adama asist yaptı.
asist var. Bir tane daha pozisyon var ki maçın kırılma anıdır. Enis Bardi'nin
Hangisi?
Vardı evet.
Vardı evet
Rosier'in
atsa üç bir bitti maç.
evet evet. E, üç bir, e, şunu söyleyeceğim. Trabzonspor'da gerçekten bir şeyler yolunda gitmiyor. E, takımın kısalması mı? üç tane o dört tane on numara transfer yani gerçek hani ihtiyacı olan yeri almak yerine bir de üstüne Yusuf'u mu katmak oraya vesaire vesaire. Bence Trabzonspor'da işler yolunda gitmiyor. Ee, kolay değil işi uzun vadede Trabzonspor'un diye ben öyle görüyorum. Bu maç özelinde de bu orandan değil de Sivasspor'da bence skor bulur. Çünkü Sivasspor'un ofansı çok toparlandı ve yeni oyuncular da artık Sivasspor'a adapte olduğu gözüküyor. Bence bu maç çünkü bu sahadaki son lig maçını düşünüyorum. Kasımpaşa tamamen kapandı ve Trabzon bir şey üretemedi ama Sivasspor açık oynayacaktır. Trabzon skor bulur e, içeride. Sivas da bulur. Bence karşılıklı gol olur ben Trabzon'da.
Yani Trabzon'a bakıyorum. Onlar son iki maçta altı gol. Maç başına iki gol. Sivas'ta son üç maçın, hatta son dört maçında en az iki gol attı. Zaten işin içinde Sivas varsa maçlar gol olur.
Hayır, şu maç üç hafta önce oynansaydı başka da şimdi ligde altı puan, Avrupa'da üç puan, e, totalde dokuz puanla moralli gelen bir Sivasspor karşısında e, işi kolay değil Trabzonspor'un.
Rıza Hoca açık oynuyor.
Trabzonspor kötü oynuyor bu arada. O, o iyi oynamıyor Trabzonspor. Bu çok net yani.
Sivas atar mı?
Evet ben karşılıklı gol var bekliyorum.
Ben de gollü bir maç bekliyorum. Bu maça da Ozan German girmeyecek gibi
Yo, ben
Yo,
düşünüyorum.
Trabzon galibiyeti dedim ben.
Trabzonspor galibiyet söyledi.
Sen duymuyorsun beni Barış'ım.
Ben seni bugün hiç dinlemiyorum.
<laughs> Dinlemiyorsun.
ben de karşılıklı gol bekliyorum. Bir şekilde yiyor Trabzonspor golü.
Hayret. Onur. Maça,
Tamam, o zaman yeni,
Peki.
bu maçta konuştu.
yeni bahislerden bileşik bahisi kullanalım. Karşılıklı gol var ve maç sonu bir.
Peki Cuma günü bir tane maçımız var.
Sen.
Siz karşılıklı gol var dediniz ya.
Ben bir oynamam.
Hayır, siz sadece
Cumartesiden önerim
Sen onu alıp yaptın yani.
evet.
Vereyim.
Okey.
bence verme.
Ne o?
Cuma, Cuma, Cuma ile noktalayalım. Ne diyorsunuz? Cumartesiden maçınız var mı?
Cumartesiden. Tamam. Benim.
Sen de var gibi ama. Seni ben Portekiz'e götüreyim hadi haftanın maçı.
Tabii. Porto Be- Benfica.
Onunla noktalayalım isterseniz.
Müthiş maç.
Yani Cuma günü olması da bu maçın ayrı bir hani Cuma gününü şenlendirecek bir
Müthiş maç.
Kesin.
durum.
Valla Portekiz Ligi performansına göre Benfica bir adım önde.
Ben de katılıyorum. Hatta Benfica galibiyeti ve iki buçuk üst bekliyorum ben. Ee, Benfica bir adım hatta birkaç adım önde bence. Porto da ligde iyi fakat Benfica'nın Paris maçındaki performansları iki Paris maçında hem de. Ee, her ne kadar Paris'in sorunları olsa da gerçekten çok üst düzey.
Mesela Porto'nun Leverkusen galibiyeti istisna. Orada Leverkusen penaltı kaçırdı. E, Porto'nun iki penaltısı da bana göre penaltı değil. Hele ki yani şöyle diyeyim, Şampiyonlar Ligi penaltısı değil.
Bence de.
Bir tanesi zaten penaltı değildi. Bir, bir tanesi de ağır oldu Şampiyonlar Ligi'ne göre.
Diğeri de biraz ağır oldu.
Tabii yani Porto iç sahada oynama avantajı var. En büyük avantajları bu ama Benfica'da Şampiyonlar Ligi'nde, Fransa'da bütün deplasmanları yaşadı. Çok iyi sonuçlarla ayrıldı.
Ya Paris Saint-Germain'i iki maçta kaybetmedi.
Hiç kaybetmediler bu sezon.
Fransa'dan yani zaten hiç kaybetmedi. Hayır yani son yakın geçmişte baktığımızda iki tane Paris Saint-Germain maçı oynadı, kaybetmedi. Bir de Porto Benfica maçlarında bazen kendi sahanda oynamak iyi olmuyor. Çok e, ters tepebiliyor. Galatasaray Fenerbahçe maçlarında da oluyor bazen.
Bir de üç puanlık bir fark var aralarında.
Evet.
Benfica buraya rahat da geliyor.
Evet.
Onun da bir özgüveni var. Ama net bir gol var maçı. Cuma keyifli bir maç olsun.
Daha iyi oynayan taraf Benfica, riske giriyorum ben. Benfica tarafındayım.
Ben de.
Katılıyorum.
Ben de aynı şekilde Benfica tarafındayım.
iki, iki,
iki ve iki buçuk üst hatta.
iki ve iki buçuk üstü. İlk yarı Benfica golü.
Karışmam, karışmam.
Seversin.
O Barış illa alacak biz. Yani <laughs> sen istiyor ki, sen istiyor ki bir maçta tamamen bilme.
Zorluyor beni yani.
Bak burada kaybettin ol yani. Tamam ilk yarı gol Benfica iki, maç bir üç falan.
Pekala, ağzınıza sağlık.
Bunları istiyor şu anda Barış.
Teşekkür ederim Barış'cığım.
Yüksek oranlı <laughs> seçimleri de aldık. Ee, bültenlere vara noktayı koyduk. Önümüzdeki hafta içi tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşçakalın.